Aziz koş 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 oğlum koş, örümcek geliyor. Koş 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 kaç. Kaç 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 oğlum, gel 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 gel. Arkamızdaydı en son, gel gel gel. Dur bir bakalım neredeymiş. Dur bir bakalım bakalım. Aziz geliyor oğlum, geliyor geliyor geliyor, gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel, çok hızlı geliyor ha. Çok hızlı geliyor. Yanında da böyle küçük küçük yavruları var.
Ne?
Ve kendisi de çok büyüktü, gördün mü? Yanında da böyle küçük küçük yavruları vardı. Sen de gördün mü?
Evet.
Ay çok korkunçtu. Kaç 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 kaç. Kaç kaç koş koş. Dur dur bir bakalım. Dur bakalım bir hala arkamızdan geliyor mu?
Bir de o tuzaklar kurmuş, onun üstünden zıpla.
Örümcekler de vardı. Ağları da vardı değil mi o örümceğin?
Tuzak kurmuş. Şuralara özeller koymuş.
Evet, örümcek ağları da vardı. Dur Aziz arkana bir bak oğlum. Arkana bir bak hala. Geliyor geliyor, gerçekten geliyor Aziz. Koş koş oğlum, koş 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 koş. Aziz ama beni de bekle oğlum. Ben de korkuyorum, beni de bekle. Şimdi nereye gidelim? Bir yer bulmamız lazım. Gelemeyeceği bir yer.
Ama yuvarlak özeller koymuş.
Aziz, örümceğin gelemeyeceği bir yer bulmamız lazım oğlum. Hadi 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 gel. Gel gel gel, benim aklımda bir yer var, gel. Gel oraya kesin gelemez örümcek, gel. Gel. Örümcek gibi de değil bu, tarantula gibiydi, kocamandı ya.
Oralarda ağlar var. Oralarda ağlar var.
Ağlarını da hep buralara atmış. Her yere ağlarını atmış.
Ağları şuralarda var. Oralarda zıpla.
Tamam gel bir yanıma gel. Aziz yanıma bir gel. Yanıma bir gel. Bence örümcek nereye gelemez biliyor musun oğlum?
Nereye?
Asansöre gelemez. Asansöre gidelim mi?
Evet.
Hadi asansöre binelim, hemen kaçalım. Dur asansörü bekleyelim.
Asansör
Bas oğlum, bas bas bas. Geliyor geliyor, çabuk gelecek şimdi. Şimdi görünmüyor ama gelebilir yani. Hemen gitmemiz lazım. Gel hemen gitmemiz lazım. Çabuk çabuk çabuk.
çalışmıyor.
Ay asansör de gelmedi ya, ne yapacağız? Dur. Hah, geldi. Tamam binelim.